Ormanlık alanlarda cam şişe temizliği yapıldı.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde çıkan orman yangınında mücadele eden Afyonkarahisarlı orman işçileri kente dönerek görevlerine başladı. İlk yaptıkları işse kentteki ormanlar için önlem almak oldu.
Ekibimiz ayağının tozuyla geldiler sağ olsun. Burada bütün cam şişe ve atıkları temizledik.
Ayağımızın tozuyla yangına hassas bölgelerde cam şişe, çöp ve diğer atıkları temizleyerek yangın çıkmasını önlemek için bütün atıkları toplamış bulunmaktayız.
Orman İşletme Müdürlüğü ve Afyon Offroad Kulübü'nün işbirliğiyle ormanlardaki cam şişeler ve atıklar toplandı.
İnsanlarımızdan şunu bekliyoruz. Çöpleri doğaya atmayınız. Cam şişelere atmayınız, çöplere atınız. Yangınların sebebi %97'si insan kaynaklıdır.
Ormanlarımıza biraz daha hassasiyet göstermemiz konusunda milletimizden ricacıyız. Yani ormanlarımızı koruyalım. Şişelerimizi, çöplerimizi ormanlarımıza bırakmayalım.
Bölgeden toplanan atıklar torbalarla ormandan çıkarıldı.